Merhabalar.
Merhaba.
Efendim, tüp bebek nasıl yapılır?
Tüp bebek mi? Şeyden. Gazdan. <laughs> Sabaha kadar. Bilmiyorum abi, ne bileyim, ilaçtan, şırıngadan. Telefonum çalıyor bir dakika, 33 şey 12 çift. Aha, mesaj geldi. Abi kendinize iyi bakın.
Tüp bebek nasıl yapılır?
Bir daha mı sorun tüp bebek? Bilmiyorum abi, ben hiç yapmadım. Yapınca öğrenirim ama. <laughs> Tamam tamam, kestik.
Efendim, sizce peki Koray Altunay kimdir?
Bilmiyorum abi. Bir tane Koray tanıyorum ama Koray Avcı. Saçı uzun. Kim o sakallı adama benziyor. <laughs> Şarkılarını bilmiyorum. Bilsem söylerdim.
Koray Altunay kimdir?
Onu bilmiyorum. O ben tanıyor mu? Ben tanımıyorum. Şahsı olarak tanımıyorum yani.
Peki. Teşekkür ederiz.
Sağ ol abi. Şimdi benim onu tanımam için onun beni tanıması lazım.